Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, bugün Tarsus'a bağlı Baharlı köyündeyiz. Baharlı mahallesindeyiz. Daha önce de yıllarca çiftçilik yaptığım köydeyiz. Burası kum bölge, %100 kum, deniz kumu gibi kum yani. Burada şu anda karnabahar ekilmiş ve hasadı yapılıyor öbür taraftan. Kademeli ekmiş arkadaş. 10'ar gün 15'er gün arayla 3-4 kademe yapmış. Şu anda ilk kademe toplanmaya başlamış. Fiyatları düşük, bu aralar biraz düşük seyrediyor. 1 TL ile 1,5 TL arasında gidiyor ama nazlı gidiyor. Öyle hızlı bir sürüm yok. Çeşidimiz Casper arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsek. Şu anda yarım kilo 700 gram civarında. Yani bir haftaya burası da yetişir. O bölge toplanıyor. Toplanan bölgeyle burası arasında 15 gün var ama demin arkadaşla da konuştuk. Ortada farklı bir durum var yani. Farklı durum dediğim şu, mesela şu yetişmiş şu anda 1,5 kilo civarında bir karnabahar. Bu da öyle. Şimdi normalde kışlık ürünlerde eğer 10 gün aralı ekiyorsanız bunun hasadı 20 gün arayla olur. Ama 15 gün arayla ekmiş fakat hasadı bir hafta araya düşmüş. Bu niye böyle düşmüş? Onun şeyini yapıyorduk. Tartışmasını yapıyorduk. Ya bu sene iklim güzel gitti ya da bu çeşit başta yavaş çalışıyor, sonradan hızlı çalışıyor. Her neyse, durum bu şekilde. Bir karnabahar tarlasına geldim. Onun videosunu da çekmek istedim. Hasat da böyle dökme romorkta, traktörde orada yapılıyor. Dökme bir şekilde yapılıyor ve Tarsus haline gidiyor. Şimdi ben kendim karnabaharı ekilişini sevmiyorum. Kendisini seviyorum. Yemesini seviyorum da. Bu karnabahar böyle açıldıktan sonra, üstteki yapraklar açıldıktan sonra bunu bir hafta içinde hasat ederseniz edersiniz. Hasat etmeseniz ekonomik değerini, pazar değerini kaybediyor. Sararma yapıyor. Sararma yaptıktan sonra o mal ikinci oluyor, satılmıyor. Ve açılma da yapıyor. Açılma da dediğim olay bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle şuraya parmağım giriyor. Normalde bu şekilde sıkı bir şekilde olması gerekiyor. Ama günü geçtikten sonra kısa bir sürede açılma yapıyor. İkinci bir mevzu da bakınız, tam şöyle şurayı görüyorsunuz.
Burası yaprak kapalıydı. Yaprağın altı bembeyaz kar gibi. Ama açılan yer rengi değişiyor. Sararıyor. Bu da sarardı mı satılmıyor. Bunun için bir haftanız var. Bu mal yetiştikten sonra 3-5 gün içinde bunu mutlaka toplamanız gerekiyor. Eğer toplamazsanız mal ekonomik olarak değerini kaybediyor. Yani ekonomik değerini kaybediyor. Çeşidimiz Kesper dedik. Ekim'den bu yana geçen süre 90 gün. 90 günde yetişmiş ve şu anda da hasat yapılıyor. Böyle arabanın yanına gidelim. Oraya gidene kadar da konuşuruz. Şimdi fiyatlar dediğim gibi 1 TL 1,5 TL civarında. Bu iyi olduğu zaman, boşluk fazla fire olmadığı zaman, bakın aralarda bazı tutmamış kökler var. Fazla fire olmadığı durumlarda dönüme 3-4 tona kadar veriyor. Aslında daha da fazla verir de çok büyüdüğü zaman alıcısı olmuyor. Orta boy 1 kilo civarında idealidir. Yani 3 ton aldığınızı düşünelim. 1,5 liradan bu adam ancak masrafını kurtarır. Ama eğer buralar daha biraz geççi, buralarda fiyat 2-2,5 liraları görürse biraz para kazanabilir. Ama biraz diyoruz. Çünkü bunun da maliyeti 3000 liradan aşağı değildir dönüm olarak. En az masraflı olan ürün zaten şu anda sebze olarak marul olsun, karnabahar olsun ya da mor lahana olsun, 3000 liranın altında hiçbir ürün yok. Kışlık ürünlerde de mor lahana, karnabahar, bu tür ürünler 3-4 ton ürün veriyor ve kilo maliyeti yaklaşık olarak 1 TL civarında. 1 TL'nin üzerinde ne satarsa kendine kalabilir. Bu arada karnabaharı ben çok severim. Sağlıklı bir üründür. Güzel bir üründür. Brokoli ondan daha sağlıklı. Ama brokoliyi fazla sevmiyorum. Geçen sene bir de evvelki sene burada bir biber videosu yaptım arabanın öbür tarafında. Orada bizim Emrullah biber ekmişti. Artık bu bölgede ekim yapmıyoruz. Adana bölgesinde yapıyoruz. Domates ekmişiz. O domatesi de Allah nasip ederse videolarını çekip sizlerle paylaşacağım. Bak burada fazla fire yok. Daha düzgün gözüküyor.
Şimdi karnabaharın öbür tarafında marul var. Marul bitmiş. Maruldan ilk çıkaranlar para kazandı. Fakat şu anda ve sonradan çıkaranlar para kazanmadılar. Birçoğu da hatta zarar etti bu sene.
Bu boşalır da yarın sen ben yapar. Sabah önce sana gelecekler. Arkadan kamyon gelecek. Kamyona gelecekler. Zaten 10 kişi oldu mu dayanmaz. Arabayı bol bol. Marulları da kessinler. 12 milyon sandı ne diyor?
Yapılan masraf yapılmış.
<laughs> Yani.
Neyi kurtarırsan kârdır.
Şunlar sandığa gider.
Ama yine şey olmuş yani ya. Satabilmişsin. Çoğu tarlada kaldı ha.
He canım. Hadi otur canım.
Burada domuz şeyini mi çekmişsin?
He.
Arkadaşlar, karnabahar videosu bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.